Arkadaşlarım, bir otelde geceliğine 30 bin lira bayılınca ne beklersiniz? Konfor, lüks, belki de biraz güvenlik değil mi? Ama maalesef Bolu'daki Grand Kartal Otel'de yaşanan felakette gördük ki o paraya arkadaşlar yangın merdiveni bile dahil değil. Tam 76 kişi hayatını kaybetti, 100'den fazla kişi de yaralandı. Ve en sinir bozucu olan kısım ne biliyor musunuz? Bu tamamıyla birilerinin ihmalkarlığı yüzünden oldu. Gelin bu rezaleti masaya yatıralım. Dramazone'a hoş geldiniz arkadaşlarım. Bugün bu rezaletten bahsedeceğiz. Şimdi öncelikle otelin siciline bir göz atalım. Otelin daha önceki yorumlarda da başka şikayetler mevcut. Otelde kaçak yapılaşmadan cezalar var mı? Yangın sistemleri gerçekten düzenli olarak denetlenmiş mi? Yoksa biz yine bir şey olmaz abi kafasında ilerleyen bir işletme mi görüyoruz? Yangın sonrası ortaya çıkan raporlara göre otelde yangın alarmı bile doğru düzgün çalışmıyormuş arkadaşlar. Yani insanlar uykularında dumanlarla beraber uyanmak zorunda kalmış. Bu nasıl bir rezalettir? Peki otelde yeterli sayıda yangın söndürücü yok muydu? Acil çıkışlar açık mıydı? Hayır arkadaşlarım, insanlar alevlerden kaçmak için 12. kattan atladılar. Kaçan kaçtı, kaçamayan ne yazık ki hayatını kaybetti. Yani arkadaşlarım, suçluları çok da uzakta aramaya gerek yok. Yangın faciasından sonra yetkililerden ne duyduk? Üzgünüz, başsağlığı diliyoruz, sorumlular cezalandırılacak. 10 günde bulunacakmış zaten, bakanlık mı belediye mi sorumlu olduğu ne alakaysa. Arkadaşlarım biz bunları ezberledik artık. Sorumlular gerçekten cezalandırılacak mı? Yoksa her zamanki gibi 2-3 ay sonra yine her şey unutulup aynı hatalar olduğu gibi tekrarlanacak mı? Çünkü bu yaşadığımız ilk olay değil ki. Maalesef son da olmayacak gibi duruyor. Daha burada Soma var, Çorlu tren kazası var, İskenderun'daki patlama var, deprem var ve bunların hiçbirinin hesabı verilmemiş. Bu sistemde adalet aramak sizce mümkün mü? Sosyal medyada insanlar oteli ve yetkilileri topa tutuyorlar. Sizce bu yeterli mi? Bence yeterli değil. Bizim artık bu ihmal öldürür düzenine karşı daha ciddi tavırlar almamız gerekiyor. Yasal denetimler sıkılaştırılması gerekiyorsa sıkılaştırılsın. Otel yangın güvenliği yönetmelikleri sertleştirilmesi, ihmalkarlık yapanların en ağır şekilde cezalandırılması şart. Yoksa daha kaç can yanacak? Sevgili dostlarım, bu olay bize şunu gösterdi. Otele gidiyorsanız mutlaka yangın merdiveni, yangın tüpü, şunu bunu denetleyin. Çünkü başkası sizin yerinize yapmayacak. Yani paranız dahi olsa lüksü satın alabilirsiniz ama güvenliği her zaman satın alamıyorsunuz. Yani birileri köşeyi dönsün diye insanların canı hiçe sayılıyor. O yüzden bu konuyu unutturmamak için hep birlikte konuşmamız gerekiyor. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlara kesinlikle bekliyorum. Tartışalım bu konuyu. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlarım. Çünkü daha konuşacak çok şeyimiz var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dramazone'daydınız. Hoşça kalın.